Bebek kaç gün yaşıyor?
Türk Kızılayı Sevgi Bohçası projesiyle ihtiyaç sahibi bebekleri sarıp sarmalayarak hoş geldin diyor. Ülke genelinde yardımseverlerin bağışları ve şubelerin desteğiyle yürütülen proje kapsamında Samsun'da da Türk Kızılayı Canik Şubesi yeni doğum yapan aileleri ziyaret ederek bohçalarını hediye etti.
Genel merkezimiz bunları hazırlamıştır. Yeni doğan bebeklere teslim ediyoruz. Bu da senin bebeğin hediyesi. Allah güle güle büyütmeyi nasip etsin.
Yaşamın her anında ihtiyaç sahiplerini yalnız bırakmayan Türk Kızılayı'nın Sevgi Bohçası projesiyle anne ve bebeklerinin yüzü gülüyor.
Bak az bak.
Maddi durumu yetersiz ailelere doğum sonrasında destek olmayı hedefleyen projeyle yeni doğan bebeklerle annelerin temel ihtiyaçları Samsun'da da Türk Kızılayı Canik Şubesi tarafından karşılanıyor.
Neneler onları şey yapmış.
Türk Kızılayı Canik Şube Başkanı Hatice Örs, Yavuz Selim Mahallesi'nde yeni doğum yapan anneleri Kızılay gönüllüleriyle ziyaret ederek bohçalarını verdi. Şube Başkanı Hatice Örs, kız çocuklar için pembe, erkek çocuklar için mavi çantalar içinde hazırlandığını belirtti.
Amacımız önemli olan bu sevgi bohçası projesini yaygınlaştırmak. Buradan yardımsever insanlarımıza, kişilerimize diyoruz ki sevgi bohçasını yaygınlaştıralım, bize yardımcı olun, destek olun ve daha çok ailelere ulaşalım, onlara daha çok yardımcı olalım.